Merhabalar, hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü o marketten aldığınız bisküvi nasıl oluyor da aylarca taptaze kalabiliyor? Ya da içtiğiniz sütün tadı neden her zaman aynı? İşte bu küçük gündelik mucizelerin arkasında koskoca bir bilim var. Bugün soframıza gelen her şeyin ardındaki o gizli kahramanları, yani gıda mühendislerini ve onların dünyasını konuşacağız. Şöyle bir an için düşünelim. O paketi açtığınızdaki çıtır çıtır cipsler, o mükemmel kıvamdaki yoğurt, bunlar şans eseri olmuyor tabii ki. Tarladan soframıza gelene kadar inanılmaz bir yolculuktan geçiyorlar. İşte bu yolculuğun her anını planlayan, kontrol eden kişiler tam da gıda mühendisleri. Peki, gıda mühendisi dediğimizde tam olarak kimden bahsediyoruz? Aslında tanımı çok net. Onlar bir gıda hammaddesini alıp içindeki besin değerini en iyi şekilde koruyarak hepimiz için güvenli standartlarda işleyen, saklayan ve tüm bu süreci sürekli daha iyi hale getirmeye çalışan uzmanlar. Yani işin hem bilimindeler, hem planlamasında hem de geliştirmesindeler. Tanım kulağa harika geliyor, değil mi? Peki ama bu mühendisler bir gün boyunca tam olarak ne yapıyorlar? Hangi görevleri üstleniyorlar? Haydi gelin şimdi onların dünyasına biraz daha yakından bakalım ve temel görevlerini üç ana başlıkta inceleyelim. Her şeyden önce bir gıda mühendisi aslında bir yenilikçi. Sürekli olarak yeni ürünler tasarlıyorlar ya da halihazırda sevdiğimiz ürünleri nasıl daha iyi, daha sağlıklı veya daha lezzetli yapabiliriz diye kafa yoruyorlar. Peki bu yenilik süreci nasıl işliyor? Şöyle bir örnekle anlatalım. Diyelim ki bir mühendis meyve suyu üretiminden arta kalan posanın aslında çok değerli bir lif kaynağı olduğunu fark etti. Önce bunu araştırıyor. Sonra bu posadan yüksek lifli, sağlıklı bir atıştırmalık bar üretmek için bir proje hazırlıyor. Ve son olarak da bu projenin üretim hattında hayata geçirilmesini, yani o yeni ürünün raflara çıkmasını sağlıyor. Müthiş bir süreç. İkinci olarak gıda mühendisi tam bir problem çözücüdür. Üretim hattında her şeyin tıkır tıkır işlemesini sağlamak ve olur da bir sorun çıkarsa anında müdahale etmek onların en temel görevlerinden biri. Ve bakın burası çok ilginç. Bu görev sadece bozulan bir makineyi tamir etmek demek değil. Aynı zamanda piyasada rekabet edebilmek için en kaliteli ürünü en uygun maliyetle nasıl üretiriz diye sürekli kafa yoruyorlar. E bu da ne demek? Sürekli kendini geliştirmek, yeni teknolojileri takip etmek zorundalar demek. Ve son olarak belki de en önemli rolleri bu. Onlar bizim sağlığımızın ve kalitenin koruyucuları. Yediğimiz her lokmanın güvenli, sağlıklı ve belli standartlara uygun olmasını sağlamak tamamen onların sorumluluğunda. Bu şu anlama geliyor, ham madde fabrikaya girdiği andan ürün paketlenip rafa çıkana kadar geçen bütün süreci A'dan Z'ye denetliyorlar. Sürekli kalite kontrol testleri yapıyorlar ve tabii ki hem kendilerinin hem de diğer çalışanların sağlığı için tüm iş güvenliği kurallarına harfiyen uyuyorlar.
Peki, tüm bunları dinledikten sonra aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Acaba gıda mühendisliği bana göre bir meslek mi? Gelin isterseniz bu meslek için ne gibi özellikler gerekiyor ona bir bakalım. İşte bu tablo ideal bir gıda mühendisi adayının adeta bir zihin haritası gibi. Eğer lisedeyken fen dersleriyle, özellikle de kimya ve biyolojiyle aranız iyiyse bu harika bir başlangıç. Bir de bunun üstüne bu neden böyle oluyor diye sürekli merak eden, araştırmayı seven, detaylara dikkat eden, sabırlı bir yapınız varsa bilin ki bu mesleğin temel taşlarına zaten sahipsiniz. Çalışma ortamı ise oldukça dinamik, günlerinin bir kısmı genellikle sakin ve tertemiz laboratuvarlarda geçse de üretim alanlarını kontrol ederken kendilerini gürültülü, bazen kokulu veya tozlu ortamlarda da bulabiliyorlar. Kimyasal maddelerle çalışmak da tabii ki bu işin bir parçası. Eğer bu meslek ilginizi çekmeye başladıysa, şimdi de bir gıda mühendisi olmak için hangi yollardan geçmek gerekiyor, o eğitim yolculuğunu inceleyelim. Gıda mühendisi olma serüveninin yol haritası aslında oldukça net. Her şey liseden mezun olmakla başlıyor, üniversite sınavındaki başarıyla devam ediyor, ardından sizi 4 yıllık zorlu ama bir o kadar da keyifli bir fakülte hayatı bekliyor. Bu sürecin belki de en değerli adımlarından biri, öğrendiklerinizi gerçek hayatta test edeceğiniz zorunlu staj ve en sonunda tüm bu aşamaları başarıyla tamamlayıp diplomanızı gururla elinize alıyorsunuz. Üniversite hayatınızda adeta işin mutfağına gireceksiniz. Mesela gıda kimyası dersiyle yiyeceklerin moleküler yapısını çözecek, gıda mikrobiyolojisiyle gözle göremediğimiz o küçük canlıların dünyasını keşfedeceksiniz. Ama sadece temel bilimler değil, beslenme ve sürdürülebilirlik gibi geleceği şekillendiren konulara da hakim olacaksınız. Hatta diferansiyel denklemler gibi ileri matematik dersleri sayesinde bir fırındaki ısı dağılımını bile modelleyebileceksiniz. Ve tekrar altını çizmek istiyorum. Bu eğitimin en kritik noktalarından biri kesinlikle staj. O teorik bilgiyi alıp pratiğe dökmek, sektörü bizzat içeriden tanımak için inanılmaz bir fırsat. Bu zorunlu staj kariyerinize gerçekten çok sağlam bir başlangıç yapmanızı sağlıyor. Evet, diplomanızı aldınız, tebrikler. Peki ya şimdi? Sırada ne var? Gelin bir gıda mühendisinin önündeki kariyer fırsatlarına ve gelişim yollarına bir göz atalım. Bu grafik aslında durumu çok güzel özetliyor. Gıda mühendisliği diploması sizi devasa bir dünyanın kapısına getiriyor. Özel sektör, süt ürünleri üreten bir fabrikadan et işleme tesisine, unlu mamullerden içecek üretimine kadar aklınıza gelebilecek gıda ile ilgili her alanda, her Ar-Ge merkezinde onlara ihtiyaç var. Ama seçenekler sadece fabrika ve Ar-Ge ile sınırlı değil, hayır. Mesela pedagojik formasyon alarak gıda teknolojisi öğretmeni olabilirsiniz ya da ek eğitimlerle iş güvenliği uzmanı olarak çalışabilir veya üniversitede kalıp akademik bir kariyere yönelebilirsiniz.
Kariyerinizde ilerleme potansiyeli de oldukça yüksek. Sektörde işe başlayan ve başarılı olanlar zamanla işletmelerde yönetici pozisyonlarına kadar yükselebiliyorlar. Akademik yolu seçenlerse doçentlik, profesörlük gibi ünvanlarla bilim dünyasına yön vermeye devam ediyorlar. Slayttaki bu söz aslında mesleğin geleceğini özetliyor. Yani yapay zeka destekli kalite kontrol sistemleri, akıllı paketleme teknolojileri ya da 3D gıda yazıcıları, bütün bu yenilikler gıda mühendisleri için yepyeni, heyecan verici iş alanları demek. Bu da gösteriyor ki bu alan sürekli gelişen, dinamik ve geleceği çok parlak bir alan. Evet, soframızdaki o gizli kahramanların dünyası işte böyle. Bilimin, yaratıcılığın ve toplum sağlığının buluştuğu bu önemli alan her geçen gün daha da gelişiyor. Asıl soru şu: siz geleceğin gıdalarını şekillendirecek, yarının sofralarını tasarlayacak o kişilerden biri olmaya hazır mısınız?